We can make this last all night. We can make this last all night.
Evet arkadaşlar, ben Ecem ve bugün sizlerle Clash of Clans'ta klan savaşlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağı bir geliştim. Her zaman söylüyorum bunu. Özür dilerim. Golem bastım. Golem Pekka taktiği yapacağım. Evet, durum bu. Şu anda yeniliyoruz. Egemen Eren yenilmiş. Ben hala sağlamım. Birinciye saldıracağım. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir gözcülük yapalım. Golem Pro Pekka buraya fuller be valla. Bakalım adamın ejderhası açık, tamam. Bakalım. yirmi iki tane büyücü bastım. iki öfke, bir iyileştirme, tamam. Saldıralım biz. Okçu, okçu, büyücü, büyücü. Buraya da bir büyücü atmamız gerek. Buraya da, buraya da, buraya da. Öh, ne yapıyorum be? Bir tane golemi buradan, bir tane de buradan atabiliriz. Evet, öyle yapalım. Pekkaları da attık. Aha. Klan kalesi. Tamam, şuraya da büyücü atalım. Tamam. İyileştirmeyi buraya atmak istiyorum. Şuraya bir öfke, şuraya bir öfke. Şu Barbar Kral'a bir zehir atalım. Barbar Kralı da şuradan bir gönderelim. Tamamdır. Bence buraya fulleriz. Çünkü zaten içeriye doğru ulaştık. Yalnız golemlerimiz gidiyor bizim. Aha, Pekka bir tane öldü. Pekka vurmayın, Pekka'ya vurmayın. Bizim işimiz kolay bence. Ama şuradaki savunmaları da düşünürsek zor olabilir. Yine belediye binasını alırız bence. Pekka'nın canı azalıyor. Evet. Golemler hava savunmasına gitti. Aynen, alacağız. Bir yıldız da olsa alacağız. Yok, iki yıldız alacağız. Tamam, güzel. Fullleyemedik. iki dakikada bu kadar yapmamıza valla hızlı başlangıç yaptık yalnız. Harbiden. Alın onu. Alın. Hadi al. Helal. Aha, savaş kahramanı. iki yüz yetmiş altı bin ödül. Oo, çok güzel.
Birinciyi iki yıldızla fullledim. Fulllemedim. iki yıldız aldım işte. Şu beşinciye saldıralım. Zaten o boş kalmış. iki yüz. Oo. Güzel. Askerlerimizi basalım. iki P K. Şuradan büyücüleri fulle. Şuna bir tane bastık, tamam. Yine büyücü at. Buradan da koyalım. Dur bir dakika. Büyücüler fazla. Golem basacağız daha, doğru. Şimdi basabiliriz. doksan dokuz oldu. Bir tane de okçu bastık mı tamamdır. İki öfke, bir iyileştirme, bir tane de zehir. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hemen askerleri açtık böyle. Siz tabi bir saniyede bitti sizin işiniz. Ben bayağı bekledim. Şuradan hangisini seçtim? Ha, beşinciyi seçmiştik, doğru. Bakalım köyüne. O kadar da şey değil ya, yüksek değil. Ben şu duvarlarımı fullemem gerek ama ya, biliyor musunuz mu? Şurada, aha, kahramanım yok. Doğru. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben aslında hiç beklemedim. Kristali harcadım. Şunu da hemen yapalım ya. Yenilensin hemen. Direkt bas iyileştirebilirdim ama her neyse. Daha az istiyordu. altı dakika diyor. Biz de laboratuvarda bir şeylere bakalım. Hiçbir bok basamıyoruz. Neden? Aha. Okçu kulesi dokuz. Hayır, ben klan kalemi yükselteceğim. Şöyle klanımıza da bakalım. Yeni kişiler geldi. Benden daha güçlüler. En azından bazıları. İkisi de güçlü galiba. Yok, birisi. Diğerinden daha güçlü. <clears throat> Egemen'den tabii ki de daha güçlü. Ne yapalım yani? Üf, uğraşamayacağım ya. Tamamdır. beşe saldırıyoruz. Saldır koçum. Dur. Saldır. Evet. Zaten hava birliğimiz olmadığı için hava savunması bir şey yapmayacak. Klan kalesinde de bir şey yok. Kontrol ettim ben. Şuradan golemi at. Pekka'yı at. Pekka nereye gidiyorsun? Salak. Tamam. Şuradan da at at. Daha çok at oraya. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya da bir öfke büyüsü.
Buraya bir iyileştirme gerek. Büyücüler hasar almasın. Barbar Kral. Zehir büyüsü boşa gitti. Her neyse bağışlarız. Sen ne yapıyorsun oğlum? İkisi de aynı yere gitmesin bence. Çok kötü olur. Golem Pekka buraya fulledi. Ben de başka kullanan vardır herhalde. Golem Pekka'yı. Şuna bak be, çok reis. Oo, sen ne yapıyorsun salak? Mal ya, duvara vuruyor. Şuraya gitse daha iyi olur ama olmuyor işte, ne yapsın. Fakir. yüz elli sekiz K'da buradan aldık. Tamam, güzel. Buradan üç yıldızı kazanırdık. Öne geçtik. dokuz saat kalmış. Klan savaşımızda yani tüm hakkımı kullandım. Arkadaşlarımın yaptığı saldırılara bakmak istiyorum. Egemen'inkine bakalım. Egemen'in saldırısı elli dokuzla kalmış ama bir yıldız almayı başarmış. Bence güzel bir saldırı. İlk klan kalesindekileri atmış. Nerede devler? Tamam. İyileştirme büyüsü atmış. Öfke. Barbar Kral. Sonra Pekka'larını koymuş. Büyücü. Tamam. Hızlandıralım. Ejderha. Ejderha. Ben artık ejderha kullanmıyorum. Herhalde gördünüz zaten. Yalnız sesi çok bana çok geliyor. Size gelmiyordur. Çünkü kulaklık takıyorum. Size gelmesi biraz zor. Hadi ejderha. Pekka öldü. Sesini duydum. Siz duyamıyorsunuz. Acıyorum size. Şaka be. No. Ne ne ne. Ne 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 ne. Diğer ejderha da ölecek. yüzde altmış olsaydı bence güzel olurdu. Ama olmamış. Bakalım başka bir saldırı. Egemen'in olmaz. İmparator. İmparator yüzde yüz almış. on ejder. Ben artık ejderha kullanmıyorum ya. Arkasına ejderleri vermiştir bence. Yıldırım var üç tane. Barbar Kral boşa gitmiş orada. Aynen. Yıldırım.
Hay be, şu ejderlere bak. Kolum atıyor, what the fuck. Bunları unut yalnız. Ama ya Amerikan bayrağı mı? Tövbe tövbe. Neden Amerikan bayrağı koyuyorsun? Türk bayrağı koy lan. Rusya mı bu? Ee, bu süs amaçlı zaten her neyse. Şöyle bakalım hemen. Uf, oh oh. Ne oluyor lan? Ejderler fullemiş. Şöyle gördüğünüz üzere. Şuna bak sen. Woohoo. Mor mor. Onlar da almış ve bitmiş. Bu videoda bak. Evet, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Daha fazla Clash of Clans Klan Savaşları videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.